Arkadaşlar merhaba. Dijital asistanla ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Daha önce bir video çekmiştim dijital asistanın iyi çalışmadığı ile ilgili. Sizden de bu konuyla ilgili bilgi almak istiyorum. Ee, iki gün önce dijital premium paketi yeniledim. Daha doğrusu satın aldım ilk defa bin seksen lira vererek. Ondan sonra e, araçtaki bütün yaptığım e, kayıtlar, işte dokunmatik, e, tuş takımının dokunmatik seçimi, ondan sonra profil, yüz tanımanın e, seviyesi vesaire, onların hepsi silinmiş. Fabrika ayarlarına geri dönmüş bir nebze. Dijital asistan da bu sayede sanki çalışır hale gelmiş. Arabayı ilk aldığımda da çalışıyordu. Ama sonra nedense çalışmamaya başladı. Şu an birkaç örnek vereyim. Ben kendim denedim. Şimdi mesela sağ kamerayı açtım az önce. Ee, güneşlik kapalı gördüğünüz gibi. Şimdi söyleyeceğim. Güneşliği açacak mı bakalım. Evet, başlatalım. Güneşliği aç. Görüyorsunuz. Şu an gayet net çalışıyor. Az önce sağ kamerayı aç dedim. Görüyorsunuz, sağ kamerayı açtı. Şimdi tekrardan komutumuzu verelim. Güneşliği kapat. Bakalım. Güneşliğimiz kapanıyor. Şu an çok verimli çalıştığını söyleyebilirim. Hiç teklemedi neredeyse. Bir de kamera üzerinden gidelim. Ön kamerayı aç. Evet, gördünüz.
Kamera açılıyor.
Ön kamerayı açtı. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.